Bu kadar ne konuştular ya? Şimdiye bitmesi lazımdı.
Ya baba, Turgut ağayı biz mi arasak acaba?
Bitirince arayacak dedi ya.
Yok, ben Berfin ablayı arayacağım.
Ya oğlum hele bir dur ya. Biz zaten bilmiyoruz Berfin aramasını ha. Kızın yanında telefon mu var?
Bir saate daha haber çıkmazsa ben basıp gideceğim. Polis de peşime takılırsa takılsın.
Ya oğlum, aşiret kurallarını bilmiyormuş gibi davranma. Bir otur oturduğun yerde. Baba indir de bir aç bize dinleyek hele ya. Heh.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ağa. Gözümüz de kulağımız da sende kaldı ha.
Ağam Berfin iyi mi?
İyi iyi. Sorun yok, sorun yok. Ha.
Senden ses çıkmayınca sıkıntı oldu sandık ağam.
Ya ağam sen kusurumuza bakma. Bizimki biraz tez canlıdır.
Ha, etraflıca dinledim Berfin kızımı.
Ağa. Anlat biz de dinleyelim.
Kimseye hak geçmesin. Şimdi bak, gelelim asıl mevzumuza.
Abimi ilk kez böyle göz dönmüş gördüm.
Daha da mı delirmesin Emir? Görmüyor musun? Karısı yalan üstüne yalan söylemiş.
Doğru. Ama işte onun bu durum beni çok korkutuyor. Yani bir anlık cinnetle kendisine ya da başkasına zarar vermesinden korkuyorum.
Haklısın. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben bile korktum dışarıdaki halinden.
Hep böyle gidecek değil ya. Tamam, ortalık karıştı. Ama elbet bir gün düzelecek. Dışarıda kuş sesleri olacak. Mutluluktan kahkaha atan çocuklar. Ve mutlu mesut yaşayan konak insanları.
Ne zaman?
Bir gün.
Çok var mı o güne?
Umudumuz ne kadar çoğalırsa o gün de o kadar çabuk gelecektir.
Abine çok iş düşüyor o zaman.
Evet, abim bu işi bir şekilde çözmek zorunda.
Yani adam ne yapsın? Karısının yalanlarıyla baş edemiyor.
Ama bize de çok iş düşüyor Sevda.
Biz ne yapacağız?
Birbirimizin yanında olacağız. Sen benim yanımda, ben de abimin. Böylece o en doğru kararı verecektir.
Nasıl başaracağız peki bunu?
Şöyle, bir gün bir karınca sevdiğine kavuşmak için dağların tepelerin arkasına doğru yola çıkmış. Onu yolda görenler de demiş ki, sen karıncasın, küçücüksün, ölürsün demiş. Karınca da cevap vermiş. Hiç olmazsa onun yolunda ölürüm.
Bu kimden?
Halil Cibran.
En gergin durumlarda bile bu kadar sakin kalmayı nasıl başarıyorsun?
Çünkü en gergin durumlarımda yanımda hep sen oluyorsun.
Berfin kızımızı iyice dinledim. Yani her şey Zerhun yüzünden oldu.
Haksız da sayılmaz kızım. O kadın geldi, bütün düzen bozuldu.
Yaman Efendi Zerhun'a diş geçiremeyince belli ki bacımı hapsetmiş ha.
Berfin de suçsuz sayılmaz evlat.
Bacım onun resmi karısıdır ağam. Bir yanaşma yüzünden bacımın yaşamadığı şey kalmadı bak orada. Söylemiş işte sana. Böyle bir erkek her şeyden önce karısının yanında olmak zorunda değil mi?
Ya orası öyle.
Bu kadın bu konaktan gitmezse Berfin ablamın psikolojisi daha da bozulacak ağa.
Ya yeğenimin yaşadıklarını saymıyorum bile. Sekiz yıldır bir adama baba de, sonra o baba geçsin başkasına evladım diye sarılsın ağa.
O çocuk daha sekiz yaşında ha.
Ağam, senden son bir ricamız. Son kez gidip kararımızı bildir.
Ya bir karara vardınız mı?
Ben vardım. Babam da Sancar da onaylayacaktır.
Neymiş o?
Barışı kabul ederiz. Ancak bir şartımız var. Eğer o şartımız kabul edilirse barış olur. Eğer şartımız kabul olmazsa ne polis tanırız ne de töre tanırız.
Neymiş o şart Baran?
Zerhun o konaktan gidecek.
Vallahi bu şart Yaman'ın hoşuna gitmeyecek.
Savaşta kimsenin hoşuna gitmeyecek. Kendi bilir.
Yeter artık ya. Yeter Allah'ım yeter. Ne olur ne olur Allah'ım bitsin artık bu saçmalık ya. Allah'ım daha ne olabilir ya?
Sekiz yıl önce bize vursaydın ya. Ya hiç değilse mutlu ölürdük.
Kimse mutlu ölmez.
Ben o zaman mutluydum. Ben geçmişte mutluydum Halil.
Gelecekte de mutlu olabilirsin. Dünya üç gündür beyim. Dün, bugün, yarın. Dün olmuşları değiştiremeyiz. Yarın olacakları da hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama bugün, bak bugün önemli ha. Bugün yapacakların yarını belirler. Mutlu mu olacaksın? Mutsuz mu?
Benim dün yaptıklarım herkesin geleceğini mahvetti.
Benim de öyle. O gün Mine'yi öldürmeye gitmiştim. Ama onu öyle görünce yapamayacağımı anladım. O da anladı. Ben mutsuz olmayayım, vicdan azabı çekmeyeyim diye kendini vurdu. Mine hakkında söylediklerinde haklıydı. Ama ben artık bambaşka bir gelecek için savaşıyorum. Mutlu olmak için. Sen de bunun için savaşabilirsin. Dene. Yarın için.
Oh, güzel saçlım benim.
Anne babam nerede?
Konakta kızım. Neden?
Hiç gelmiyor beni görmeye.
E işleri vardır kuzum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.